25 Aralık 1995 tarihinde Figen Akat isimli Türk bandıralı kargo gemisinin Kardak kayalıklarında karaya oturmasıyla Türkiye ve Yunanistan bir anda kendilerini savaşın eşiğinde buldular. Kardak Kayalıkları Ege Denizi'nde Muğla'nın yaklaşık 7 kilometre açığında bulunan ve üstünde Türkiye ile Yunanistan'ın hak iddia ettiği kayalıklardır. Fakat 1995 yılının sonuna dek iki ülke arasında hiç ciddiye alınamayan bu kayalıklar kaza yapan kargo gemisi yüzünden benim toprağım ben yardım edeceğim düşüncesiyle bir anda uluslararası krize dönüşmüştü ve iki ülkenin güç gösterisi aracı haline gelmişti. İnanması güç gelse de küçücük kayalıklar yüzünden koca bir savaşın eşiğinde bulduk kendimizi. Her şey Figen Akat isimli Türk bandıralı kargo gemisinin karaya oturmasıyla başlamıştı. Yunan yetkililer gemiyle iletişime geçip yardım teklifinde bulunmuşlardı. Bu kayalıklar Türk karasularında diyen gemi yetkilileri teklifi reddederek kazadan kendi motorları ile kurtulmuşlardı. Bir Yunan gazetesi olayları manşete taşıyıp kamuoyuna duyurunca taraflar kaynamaya başlamıştı. Bu gelişme üzerine çevre adalardan birisinin belediye başkanı yanında Yunan bir papaz ile birlikte doğudaki kayalıklara Yunan bayrağı dikip Yunan marşını okuyunca bu sefer Türkiye çalkalanmaya başlamıştı. Dönemin Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Onur Öymen'e göre Yunanistan kendilerine notalar gönderip kayalıkların kendi sınırları içinde bulunduğunu iddia ederek bir kriz çıkarmayı başarmıştı. Söz konusu kayalıkların kime ait olduğu anlaşmalarla belirlenememişti. Bu sefer de Türkiye tepki olarak nota göndermişti. 27 Ocak'ta Türk gazeteciler Yunan bayrağını indirip kayalığa Türk bayrağı dikince de Yunan tarafı celallendi ve Yunanistan ordusu kayalıklara asker çıkarıp kayalıkları denizden abluka altına aldı. Ankara'da savaş ihtimalleri konuşuluyordu. 29 Ocak 1996 gecesi başkent Ankara'da dönemin koalisyon ortakları olan dönemin Başbakanı Tansu Çiller ile Dışişleri Bakanı Deniz Baykal ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya Yunanistan'a nasıl karşılık vereceği üzerine toplanmıştı. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller o bayrak inecek, o asker gidecek diyerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaşa hazır olduğunu belirtti ve en yakın zamanda asker çıkarılmasını istedi.
Bu asker gidecektir, bu bayrak inecek. Toprak verilmez. Bizde tek çakıl taşı verilmez. Bizde can verilir ama çakıl taşı verilmez.
O zaman nedir? O zaman tek bir yol var. O bayrak inecek, o asker gidecek.
Tansu Çiller'in açıklaması ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin de uluslararası sulara inmesiyle tam bir kriz oluştu ve iki ülke savaşla burun buruna geldi. Küçücük bir kayanın sebep olduğu kriz hızla savaşa dönüşüyordu. Türk komandolarının Yunan gemilerini geçip doğudaki adaya sızması gerekiyordu. SAT komandoları operasyon için Atatürk Havalimanı'na yönlendirilmesine rağmen hazırlıkları tam değildi. Onları Bodrum'a götürecek uçağın pilotu botları için kullanacakları yakıtı almalarına izin vermemişti. Komandolar boş bidonlarla yola çıkmışlardı. 30 Ocak'ta Bodrum'a varmışlardı. Komandoların kumanya ve benzin sıkıntıları vardı. Bu sıkıntıyı yerel tedarikçilerden halletmeyi başarmışlardı. Savaş geliyorum diyordu.
Yakıt sorunu çıktı. Bu yakıtı uçağa alamam dedi. Mümkün değil dedi pilot.
Havacılık kuralı, yanıcı uçucu madde mümkün değil yani. Uçuş emniyetini tehlikeye atarız. Ne yapacağız? Boşaltacaksınız dedi.
Kullanacağımız benzinimizi mecburen bırakmak zorunda kaldık alana.
Benzin yok ortada. Biz o telaşı içerisinde Skorsky ile mi gidilecek, nasıl gidilecek, gemiye mi geçilecek, ne yapılacak hiçbir şey belli değil. Bir anda şimdi olay netleşti. Evet, benzinimiz yok. Bodrum Askeri Kampı'nın müdürüne soruyoruz. Dedik ki bize benzin lazım. Ne yapayım dedi. Benzin yok bende, depo falan öyle bir şey yok. Benzinci var işte ileride dedi yani orada. Cep telefonu yeni olduğu gibi kredi kartları da yeni başlamış. Hepimizde kredi kartı yok. Kimde var kredi kartı dedim. Ercan dedi ki bende var dedi. Dedim al şu bütün boş bidonları. Hemen dedim benzinciye gidin. Hemen dedim kredi kartını öde. Biz onu dedim nasıl olsa sonra bir şekilde parasını alırız.
Evet, benim kredi kartımda oldu ama bu şeyden değil, yani bir eksiklik değil. Harekatın, operasyonun aciliyetinden kaynaklı bir durum. Yoksa benzin var ama gidip getirmesi, alıp gelmesi zaman kaybı olacak. Bizim de zaman kaybına tahammülümüz yok. Çünkü bize verilen emir en kısa sürede adaya çıkmak. Bunun için de bazı şeyleri yani normal bürokratik işlemleri takip edemezsiniz.
Benzin işi hallolmuştu ama adada kalacaklar, ne kadar kalacaklar, ne kadar süreyle kalacaklar konusunda da bilgi sahibi olmadığımız için harekatın devamında bu sefer kumanya sorunu var. Ne yiyecek çıkanlar orada?
Kumanya soruyoruz şimdi. Gideceğiz tabi, bu da bir insan yani. Bunda insanın benzini yok bu sefer. Bir şey yememiz lazım, içmemiz lazım. O nerede? O da yok. Kamp zaten kış günü kapanmış yani. Mutfağı çalışmıyor, bir şey çalışmıyor. Ne yapacağız? Dediler karşıda bakkal var. Bu sefer bakkala gittik. Tam Bodrum kampının karşısında dedik ki bize yarım ekmek arasında peynir yap. Kredi kartı gene devreye girdi. Botları yaymaya başladık. Tabii oranın Gümüşlük halkı hemen toplandılar. Dediler ki komutanım biz de yardım edelim. Ya biz yaparız falan. Dur siz bırakın falan. Bizim neredeyse elimizden pompaları aldılar. Başladılar pompayla botlara hava basıyorlar.
Operasyonda görev yapan SAT komandolarının verdikleri röportajlara göre operasyon bir aldatma harekatıydı.
Aldatma harekatının diğer unsurları, gemiler falan hepsi bir bütün. Bunu kaçırmamak lazım. Yani oradaki herkes bir plan yapılıyor. Onu en iyi şekilde uygulamak durumunda.
TCG Yavuz gemisine gideceğiz biz. Ona istinaden harekat yapacağız. İşte aldatma harekatına sanki birileri iniyormuş helikopterden gibi bir izlenim yaratılacaktı ama kafamı helikopter camından uzattığımda pilotların arasından gördüm ki gemi bizim gemi değil. Yunan fırkateyni. Hemen pilotu uyararak bu gemi bizim değil, hemen ayrıl buradan, uzaklaşalım dedim.
En son 100 yarda dedi. Şimdi dedi, hadi dedi hayırlı olsun. Hayırlı görevler dedi. Sağ olun dedim. Döndük iki bot. Bir karaltı çıktı karşımıza. Batı Kardak Kayalığı. 100 metre falan önümüzde. O kadar dibine kadar getirmiş bizi.
12 komando bir sahil güvenlik gemisi eşliğinde 2 bot ile Yunan gemilerine doğru ilerleyecekti. Türk Sikorsky helikopterleri TCG Yavuz Firkateyn'ine asker indiriyormuş gibi gösterilip Yunan filosunun dikkati dağıtılacak ve bu sırada komandolar gemiden ayrılıp botlarla irili ufaklı Yunan gemilerinin arkasına Batı Kardak kayalıklarına sızacaktı. SAT komandolarının başarısız olması durumunda ise helikopterler havadan personeli kayalıklara çıkaracaktı.
Alternatif plan olarak da eğer botlar başarısız olursa herhangi bir nedenle adaya çıkılmasında helikopterlerle de personeli adaya çıkarmak gibi bir plan yapıldı.
Yerel halkın da yardımıyla denize açılan komandolara helikopterler aldatma manevralarıyla destek oldu ve botlar hedeflenen şekilde gizlice Yunan gemileri arasından geçerek Batı Kardak kayalıklarına çıkmayı başardı. Yunan bayrağı indirildi ve adaya Türk bayrağı dikildi. Yunanistan birliklerinin ruhu bile duymamıştı.
Açtım telsizi, dedim ki şu anda Batı Kardak Kayalığında Türk bayrağı dalgalanıyor.
Biz sadece verilen görevi yaptık. O görevi yapmanın verdiği bir mutluluk var. Hepsi o. Başka söyleyecek bir şey yok.
Bu haber Ankara'ya hemen ulaşınca Ankara'da bayram havası esiyordu. Bu haber çok geçmeden ABD'ye de ulaştı. ABD Başkanı Clinton savaş tehlikesini sezinlemişti. Her iki tarafa da itidal çağrısı yapıyordu. Bu küçük kayalıklardan daha önemli sorunlarımız var diyordu. ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı Richard Holbrooke, Türk Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Onur Öymen'e haberi doğrulamak için telefon açtı. Hattın bir ucunda Yunan Dışişleri Bakanı Theodoros Pangalos da vardı. Holbrooke'un Onur Öymen'e Türkiye'nin Kardak'a asker çıkarmayı planladığını duyduk, doğru mu diye sormasından sonra Öymen, hayır böyle bir plan yok, askerler zaten orada diyerek haberi doğruladı.
Dedik ya bir haber aldık yani aslı var mı dedi, yani Türk askerleri Kardak'a çıkartma yapacaklarmış, doğru mu dedi. Ben doğru değil dedim. Ama beni çok rahatlattın dedi. Yok dedim, yani çıkacağı haberi doğru değil, çıktı dedim, gerçek. O ki çıktı, askerler orada.
Yunanistan'da bir anda ortam buz kesti. O kadar geminin arasından fark edilmeden Yunan bayrağını indirip Türk bayrağını dikmeyi başaran Türk komandolarını fark edememişlerdi. Yunanistan gerçekten Türk askerlerinin Yunan gemilerini geçip adaya çıkarma yapıp yapmadıklarını görmek için adaya bir helikopter gönderince gece 3 sularında Türklerin kayalıklardaki askeri varlığı doğrulanmıştı. Yunanistan'da buz gibi bir hava esiyordu. Yunanistan müdahale etmeyi gözüne kestirememişti. Zira ABD çok net uyarmıştı. İlk kurşunu sıkan karşısında bizi bulur. Bu sırada yanlış anlaşılmaya çok müsait olan bir kaza gerçekleşti. Yunan helikopteri havada arızalandı. TCG Yavuz'un yardım teklifini geri çeviren helikopter havada daha fazla dayanamadı ve düştü. Kazada 3 Yunan mürettebat hayatlarını kaybetmişlerdi. Türklerin adaya çıktığı bir gecede düşen uçak dikkat çekebilirdi. Bu bir savaşın fitilini ateşleyebilirdi. Neyse ki korkulan olmadı. Savaş ihtimali hala masada sıcacık duruyordu ama tansiyon yatışmıştı. Türkiye arabulucu ABD'ye diplomatik her yolu denedik ama Yunanlar askerlerini çekmeli deyince Yunanlar bunu tek bir şartla kabul ettiler. Türkler de çekilsinler. Sabah 5 sularında yeni bir güne başlarken her iki taraf da askerlerini geri çekiyordu. Bayraklar da indirilmişti. Böylece bir geminin karıştığı kaza iki ezeli ülkeyi bir kez daha savaşın eşiğine getirmesine rağmen kriz önlenmişti. Her iki tarafta küçük kayalıklar yüzünden çıkacak bir savaşın hesabını milletlerine ve tarihe veremeyeceklerinin farkındalardı.
Sonra ben döndüm dedim ki bakın bu sebeple savaş çıkarsa bunu Türk milletine izah edemeyiz.
Krizden aylar sonra Ekim 1996'da ikişer tane Yunan ve Türk savaş uçakları it dalaşına girmişlerdi. Bu it dalaşında Türk F-16'lardan biri düştü, O zaman açıklananlara göre düşmüştü, düşürülmemişti. Pilot Yüzbaşı Nail Erdoğan şehit oldu ve maalesef tüm arama kurtarma çalışmalarına rağmen naaşı Ege Denizi'nden çıkarılamadı. Yunanistan'ın arama kurtarma çalışmalarına resmen yardım teklifinde bulunması bu elim olayın bir krize dönüşmesini engellemişti. Kazada arka koltuk pilotu Kurmay Yarbay Osman Çiçekli ise Yunanlıların yardımıyla sağ kurtarıldı. Yıllar boyunca bunun bir kaza olduğunu belirten Türkiye, 2014 yılında F-16'nın Yunanistan tarafından düşürüldüğünü resmen açıkladı. Şehit pilot Yüzbaşı Nail Erdoğan bugün hala Ege Denizi'nde yatmaktadır. Kriz sırasında ve sonrasında özellikle Yunanistan'da sinirler daha gerilmişti. Kayalıkların bombalanmasını öneren Yunanistan Genelkurmay Başkanı'nın bu isteği kabul edilmedi ve istifası istendi. Yunanistan Genelkurmay Başkanı istifa etmişti. Ayrıca yıllar boyunca Yunan radikal milliyetçi grupları Kardak kayalıklarına dikilen Türk bayrağının utanç gecesi olduklarını belirttiler. Şu an günümüzde olaya bakınca büyük bir şaka gibi gelse de gerçekten küçücük kayalıklar yüzünden komşu iki devlet birbiriyle savaşacaktı. Bunun hesabını tarihe ve milletlerine izah edemeyeceklerini fark eden taraflar krizi önlemeyi başarmıştı. Günümüzde ise hala bu kayalıklar üstünde her iki taraf da hak iddia etmektedir. Fakat kayalıklardan herhangi bir gelir ya da avantaj sağlanmadığı için olay dondurulmuş şekilde buzdolabında duruyor.